Benzeri çok, daha iyisi yok. Su musluktan içilir. Aura Sebilon Unique.
Merhaba, ben Jandarma Togg. Bugün size trafikte uymamız gereken bir kuralı hatırlatacağım. Hazırsanız başlayalım.
Türkiye'nin yerli otomobili TOGG bu kez trafik kurallarına dikkat çekmek için sokaklarda mesai yapıyor.
Hayatımızın büyük bir bölümü trafikte geçiyor. Bazen sürücü, bazense yaya olarak.
TOGG karakteriyle sürücülere trafikte uymaları gereken kurallar anlatılacak. Jandarma TOGG'la trafik dersleri başlıyor başlığıyla yayınlanan videoda TOGG animasyon karakteri olarak konuşturuldu. TOGG yayaların öncelikli olduğunu vurguladı. Sürücülerin kurallara dikkat etmesi uyarısında bulundu.
Eğer yaya ve okul geçitlerinde trafik ışığı veya işaretçisi varsa zaten buna uyuyoruz. Bunların bulunmadığı yaya ve okul geçitlerinde ise geçiş önceliğin her zaman yayaya ait olduğunu aklımızdan çıkarmıyoruz.
Sürücülere yaya geçitlerinde dikkat edilecek hususlar ve emniyet kemeriyle ilgili bilgi verildi.
Sürücü emniyet kemerini takmadı komutanım. Şimdi trafik jandarması ona ceza yazıyor. Bu devirde emniyet kemeri takmayan kaldı mı ya? Komutanım. Evet. Beni bağlamazsınız değil mi? Sonuçta o takmadı.
Animasyon TOGG'la trafik videosu oldukça beğeni aldı.